Ebu Hasan Harkani Hazretlerinin müritlerinden bir kafile onu ziyarete gider. Oradan ayrılıp gidecekleri zaman Ebu Hasan Harkani Hazretleri onlara şöyle der. Başınıza herhangi bir şey gelirse beni vesile ederek Allah'tan yardım isteyiniz diyor. beni aracı yapınız diyor. Evet vesile Vesile ediniz abi. diyor. Bunlar e, kafile oradan ayrılıyor memleketlerine giderken gecenin bir vaktinde hırsızlar, yol kesiciler, eşkıyalar kervanı soyuyor. Ve bu arada Kervanda bulunan insanların tamamı Allah Allah diye bağırıyor ve Allah'tan yardım istiyor. Ama o anda müritlerden, müritlerden birisi Ebu Hasan hakkının hazretlerinin tavsiyesini, nasihatini hatırlıyor. Ne olur Ebu Hasan hürmetine bizi kurtar diye dua ediyor. Ve sabah olduğunda bakıyorlar ki herkes soyulmuş, herkesin malı mülkü eşyası alınmış. Ama ya Ebu Hasan diyen kişiyle hiçbir şey olmamış. Sabah olduğunda tekrar Hazret'e gidiyorlar. Diyorlar ki efendim biz Allah dedik soyulduk. Bu Ebul Hasan dedi kurtuldu diyor. Bunun sebebi nedir? Bunun hikmeti nedir? ebul Hasan Halkan Hazretleri şu cevabı veriyor. Evlatlarım diyor. Ben size söylemiştim. Siz isyan ettiğiniz için günah işlediğiniz için Allah Celle Celaluhu sizin duanıza icabet etmez. Ama o beni aracı yapınca ben Allah Allah'a dua ettim.